Çınar Ali, top oynayalım mı? Top oynayalım mı?
Aa, uyuyamam.
Oynamayacağız.
Kabağı buldum.
Ama topun havuza kaçmış, topunu alalım.
Kabağı buldum.
Tamam, kabağa vurmak istiyorsun.
Kabağı.
Ama ben seni yetiştiremem ki kabağa kadar. Dayının gelmesi lazım. Dayın gelirse seni yetiştirebilir, kabağa kadar vurabilirsin. Gel.
Kabağı buldum.
Evet, kabağa vuracağız. Gel.
Buldum. Kabağı buldum.
Evet.
Kabak. Kabak.
Evet, kabağa ama ben kabağa yetişemeyebilirim. Kabak hangi renk Çınar Ali?
Böyle.
Hangi renk?
Mavi.
Mavi mi?
Mavi.
Mor değil mi? Evet.
Ben bunu
Tamam.
Anneme kucağıma geleceğim.
Benim kucağıma mı geleceksin? Ama ben oraya kadar yetişemeyebilirim.
Seselim. Ben kabağı buldum.
Tamam, dayını çağır. Dayın seni kabağa vurdursun.
Dayı. Ben kabağı buldum.
Bir daha çağır dayıyı. Dayıyı çağır.
Bu da çıktı. Ay.
Ay mı çıktı? Ay evet, ay var. Evet, ay çıkmış.
Bu da ay dedi.
Evet, Ay dede. Ay dede şarkısını söyler misin bize? Söyle bakalım, Ay dede şarkısı nasıldı? Nasıldı Ay dede şarkısı?
Şöyle bir.
Hadi söyle bakalım, nasıldı Ay dede şarkısı? Ay dede. Ay dede. Senin evin nerede?
Ay dedi senin avı şimdi.
Evet. <laughs>
Aa, burada bir kabak.
Kabak var orada, evet. Dur dayıyı çağıralım. Dayı vurdursun seni kabağa. Hadi bekleyelim bir dakika. Evet, Çınar Ali'nin dayısı geldi. Şimdi onu kabağa vurduracak. Ay ay.
Buna.
Hangisini? Aa, ne o Çınar Ali? Ne o? Nazar boncuğu mu?
Dada boncuğunu.
Nazar boncuğu değil mi?
Burada kabak.
Ay ne kadar güzel. Çok güzel Çınar Ali.
Bak biraz kabak.
Nasıl kabak?
Kötü.
Hadi gel biraz da top oynayalım mı dayıyla?
Aa, bu neymiş? Ben yaşamında buldum.
Tamam. Hadi gel biraz da dayıyla top oynayalım.
Yaşamında buldum.
Nazar boncuğu çok yukarıda ama oraya yetişemezsiniz.
Buldum.
Ay çok güzel.
Ben anne kucağıma
Ama ben seni oraya kadar yetiştiremeyebilirim. Dayının boyu daha uzun benden.
Aa, bak burada var.
Evet, orada var.
Bak burada var.
Evet.
Ana kabağı vurdum. Kabağını
Hop hop hop.
evine vurdum.
Hop. <laughs>
Şunlar
Oo, Çınar Ali dayısıyla topu oynuyor. Hadi bakalım Çınar Ali. Hadi. Hadi at bakalım topunu. Çok uzağa at hadi.
bak.
Evet. Hadi çok uzağa at Çınar Ali topunu. Çok uzağa at hadi. <laughs> Atamadın evet.
Koyuyor başına.
Olsun.
Ben kabağı
Ama biraz top oyna. Kabağa çok vurduk. Birazcık top oyna. Hadi top. Hadi topunun üstünde ne var?
ay
Topunun üstünde ne var? Topunun üstünde?
ay dedi var. Ay dedi.
Hayır, topunun üstünde Aydede yok. Bak. Bak bu nedir? Ne bu?
Polis
Ne o?
kırmızı araba.
<laughs> Şimşek McQueen.
Bir bakayım.
Evet. Hadi vur. Vur hadi.